Güzel ürünlerimiz var. Gül var.
Evet.
Bu
Evet, bunlar broş olarak yakada kullanabilecek çiçeklerimiz.
evet, gelin, damat, e, akşam yemekleri vesaire, işte böyle klasik bir e, ceketin üzerine giyebileceğimiz bazı ürünler.
Yani evet. Evet, evet, takı olarak. Şimdi yaptığımda kolye, ipimiz Angeles'den örmüş olduğum Angeles, e, evet, tığ oyası.
Evet, kolye yapıyorsunuz. Neyden? İngiliz. Tığ oyası.
Evet, bu da çiçeklerimiz. Buna monte ediyorum.
Hı hı.
Kullandığım ipler de suni oyalı ipler.
Evet, iplerimiz bunlar.
Evet, dört.
Ürünlerimiz.
Evet, dört kat.
Tığımız var herhalde.
Evet, tığ bununla örmüştüm.
Hı hı. Evet, bir gösterelim nasıl yapıyoruz.
Şimdi çiçeği tamamlıyorum. Yaprağını yapıyorum.
Hı hı.
Sonra üzerinin kontürünü çekeceğim. O kadar.
Evet.